Selam gençler, Ukab ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Efsanelik'te iki tane canlı saldırı gerçekleştireceğim. Normalde e, yapmış olduğum saldırılar vardı. üç yıldız patlattım ama tekrarlarını izletmek yerine canlı canlı saldırı yapmayı tercih ettim. E, ediyorum daha doğrusu. E, inşallah e, güzel saldırılar yapar. E, yüzümüzü kara çıkartmayız diye ümit ediyorum arkadaşlar. E, güzel saldırılar için desteklerinizi bekliyorum. Verin gazı yorumlarda. Yaparsın abi deyin, bakalım neler yapacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Bu arada e, dün akşam canlı yayında e, güzel mekler attığımızı düşünüyorum. E, sağ olsun Doruk ve Semih'in gazıyla iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Doruk'un mekleri de efsaneydi. İnşallah daha güzel saldırılarla karşınızda olacağız. Denememi istediğiniz ordu varsa ben beni bilen bilir. E, zırt pırt ordu değiştiririm. E, istediğiniz orduları da denemeye hazırım arkadaşlar. Çok fazla böyle aktif güzel bir telefon düzeneyim yok. Ee, biraz iki büklüm saldırı yapacağım. E, affınıza sığınarak saldırıyorum. Haydi bismillah diyorum. Ordumuz belli. Dur yolcu, gittin yol yol değil. Şu okçu şuradan kaldır. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Yolumuz bahtımız güzel olur inşallah. Güzel saldırıyla karşınızda olurum inşallah. Bakalım neler yapacağız. İstediğim düzen gelecek mi? Önemli olan o arkadaşlar. Şimdi istediğimiz düzenler gelmiyor. Gelmediği zaman da patladı gitti oluyor. Ee, bakalım neler olacak göreceğiz. Şurada bir tekli cehennem kulesi var. Bu bir tehlike. İki tane hava savunması var. Tehlike. Ordu nasıl ilerleyecek çok merak ediyorum. Klan kalesine indirmek gibi bir niyetim var ama inşallah istediğim gibi olur. Şimdi şuradan bir tane atıyoruz. Bir tane buradan patlatıyoruz. Bir tane daha buradan yolluyoruz. Patladı gitti. Yar yar. Tamam, güzel. Şimdi burada amacımız burada yol açmaktı arkadaşlar. Ya şu anda kamerada öyle bir yerde duruyor ki yani kendi kendime gol atmışım gibi hissediyorum. Şöyle yaklaştıralım. Şimdi birazcık Zeppelin'i kötü yerden attım sanki. Özelliği kullandık. Yani ee, kötüden kastım ne biliyor musunuz? Ee, bugün bir saldırı yaptım. Ay, orada bomba kulesi var, Allah kahretmesin. Hii. Eyvah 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 eyvah. Neyse, ölmeyen sağlar bizimdir arkadaşlar. Ölmeyen sağlar bizimdir. Hadi bakalım, dolaşın şunun etrafında. Vay arkadaş ya. Ben nasıl yaptım o hatayı? Oğlum orada bir tane hala daha yaşayan bir şey var ya.
Yani köyün büyük bir çoğunluğu duruyor. Durduğu için. Oğlum çık o zehirden. Ne işin var senin o zehirin içinde? Psikopat gil ailesinden misin sen? Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Evet, düzenek biraz zorlayıcı oldu arkadaşlar. Maalesef. Şuraya bir dondurma atıyorum. Artık son böyle şeylerimizi oynayacağız. Evet, özelliği de kullanmış bulunuyoruz. Artık velet dalin amin zamanı. Artık oradan okçu bize bir şeyler temizleyecek. Temizle ya okçu. Oğlum öyle yerlere gitme işte, bak dışarıda bir sürü güzel şey var. Git oradan yüzde al. Yüzdemiz yüksek gözüksün oğlum. Heh, aferin sana. Evet. Yani böyle daha da anlasınız arkadaşlar. Süre ilerlesin. Ee, güzel bir şekilde okçumuz işini görsün. Ee, oradan o nasıl sağ çıktı o da soru işareti. Çok anlamış değilim. Vallahi yüzde yetmiş sekiz hiç de fena bir oran değil. Benim adıma yani bu kötü saldırıdan yüzde yetmiş dokuz çıkartmak benim için güzel. Bereket versin. Hemen diğer saldırıya geçeceğiz. İstek için. Aa, güzel. İstek süresi de doluyor. Şöyle. Aa, süper duvar yıkıcı şu anda eğitilemiyor diyor. He, benim orada değiştirme sürem gelmiş falan. Tamam. Şöyle bir istek atalım. Hemen diğer köyümüzden tazeleyelim. Hemen diğer köyümüzden tazeleyelim. Şöylemesine hemen geçelim. Saldırıyı patlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Haftaya Cuma'nın on altısında ee, yüz T L Google Play kod çekilişimiz mevcut. Hepinizi bekliyorum. Haydi bismillah diyorum. Güzel bir saldırı olması için dualarınızı bekliyorum. Evet. Şimdi nerede bu üfürükçü? Tamam. Üfürükçü bu sefer güzel yerde. Korkunun ecele faydasının olmadığı gibi bu saldırının da kurtuluşu olmamalı diye düşünüyorum. Bebek ejderi buradan saldım. Şu sinsiyi salmama gerek kalacak mı? Kalmadı. Harikasın baby.
Evet. Yani normal evde otururken telefonla yapmış olduğumuz şekilde olmuyor arkadaşlar bu saldırılar. Ee, o yüzden affınıza sığınıyorum. Koruyucunun özelliğini de kullanıyorum. Şimdi nerede indireceğim biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Siz nereden bileceksiniz? Bir öfkeyi patlattım. Bir tane daha bomba falan bir şey çıkarsa yanarık. Hem de ne yanarık. Tamam, bir görünmezlik kalsın artık. Şimdi şuraya bir tane duvar kırıcı attım. Buraya bunu attım. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapacaksın onları orada. Vallahi bir planımız var arkadaşlar. Kraliçenin çok zamansız gitti özelliği. Şuraya bir dondurma atıyorum. Yoksa bir zamansız özellik kıyımı daha olacak. Kartal topu bizi felakete sürükledi. Şuraya görünmezliği patlattım. Buradan sadece yüzdelik dilim çıkar arkadaşlar. Gene üç yıldız gelmedi. Ulan vuramadı be. Vay arkadaş. X yayına bak be. Acımıyor be. yüzde seksen. Yani bir tık yukarısı oldu. Yani şu anda oynadığım açıyı bir görseniz hak verirsiniz ama yapacak bir şey yok. Şöyle elimde şöyle avucumun içine alaraktan oynamak farklı bir şey. Böyle e, oyunu anında yaşıyorsunuz. Bir de tabii saldırırken anlatma etme falan fistan derken olmuyor. İki saldırıda fena oran almadık. yüzde seksen, yüzde yetmiş sekiz. Allah bereket versin. Aman aşağılara düşmeyelim. Birazcık kupa kasar gibiyiz. E, hedefim beş bin yedi yüz kupa. Bu lig sezonunda tabi ordu değiştirdiğim için sürekli patlıyorum ama bu sefer inşallah güzel gidecek. Arkadaşlar e, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunu e, beğeni atarak gösterebilirsiniz. E, aynı zamanda izleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok mutlu olurum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya da canlı yayında görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.